Şok Fenerbahçe'den ayrılan Jose Mourinho, kariyerine Rusya'da devam edebilir. Portekizli çalıştırıcının, Rus kulüpleriyle ön görüşmeler yaptığı iddia edildi. İstediği ücret, Eurofootball'un haberine göre, Mourinho, en az iki yıllık sözleşme ve teknik ekibiyle birlikte yıllık yirmi milyon euro garanti ücret talep ettiği öne sürüldü. Mourinho, sarı lacivertlilerde altmış iki maça çıkan Mourinho, iki nokta sıfır ikilik ortalama elde etmişti. Fenerbahçe'nin UEFA Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda Benfica'ya elenmesinin ardından görevinden ayrılmıştı. UEFA Avrupa Konferans Ligi'ni kazanan ilk teknik adam, İtalya'nın Roma ekibiyle iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki sezonu öncesi anlaşmaya varan Jose Mourinho, ligde zirvenin uzağında kalsa da, Avrupa'da kupa kazandı. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nin ilk düzenlendiği sezonda Roma'yı şampiyonluğa taşıyan Portekizli teknik adam, bu kupayı ilk kazanan teknik direktör olurken, Avrupa'daki bütün kupalarda zafere uzanan tek isim olmayı da başardı.